Selamünaleyküm. Yine bir İngiltere gününden, bir müşterimizin bahçesinden sizlere sesleniyorum. Gel- geleceğe sesleniyorum. Ha böyle şeyler yapmayın. Astrofizikçiler kara delikleri <laughs> uzayda arar. Biz de bir astrofizikçiyiz. Zamanında öyleydik diyelim. Ama bazı kötü işler büyük kara deliklere yol açar. Şimdi size göstereceğim. Bu bir bahçe. Bahçeyi kim yaptıysa yapmış. Böyle patio, yani yürüyüş yolu yapmışlar. Ama burada bir şey unutmuşlar arkadaşlar. İçeriye gömmüşler. Bu çukur çakıllarla üstünü örtmüşler. Lan bahçeyi yeniden yapıyorsun sen ya. Neyse, buradaki betonu kırdık, kestik, mestik. Ama bir de solucan deliği var. Bu kara deliğin yanında bir de solucan var. Adam buradan elektrik geçirmiş lan. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bu, bu nasıl bir amelelik ya? Bu adamlar para kazanıyor bu işten. Yani adam burayı yapmış, bu işi almış, malzemeyi getirmiş. Burada bir su gideri var. Bu herhalde ana kanala gidiyordur umarım. Ya da böyle dönüyor. Bakacağız biraz sonra ama. İlginç ya. Buradan elektrik geçer mi lan? Hadi geçiyor. Yani bunu şu taraftan geçir, bu taraftan geçir. Buradan nedir yani? Manyak mısınız arkadaşım siz yani? Millet deliye ne akıllıya hasret, biz deliyi yanımızdan ayırmıyoruz. Hep de böyle boktan boktan işler, affedersiniz. Gelecekteki bana sesleniyorum. Okuyun oğlum okuyun dediler. <laughs> Kıymetini bilemedik. Aha.